Günaydın bir tanem.
Günaydın hayatım. Bak sana neler neler yaptım.
Hı hı, görüyorum. Evi şarküteriye çevirmişsin. Sofraya koymadığın et çeşidi kaldı mı?
Metin sen işe aç gitme diye yaptım hayatım. Biliyorsun ben bakımlı ve güzel bir kadınım. Şimdi sen böyle aç bir ilaç gidersen iş yerindekiler demezler mi? Ah kadına bak, sadece kendine bakıyor. Kocasını kızını hiç düşünmüyor.
Derler belki ama maalesef hiç vaktim yok, işe yetişmem lazım.
Ama
Ama değil, iş. Kusura bakma. Akşam gelince hepsinden birer tane yer telafi ederim. Hadi sana afiyet olsun.
afiyet mi olsun? Afiyet mi olsun? Ey Metin, sorarım sana. Ben bu kadar yemeği ne yapacağım şimdi? Ya ben oradan tabur gibi mi görünüyorum? Nereme yiyeceğim bütün bunları? Aman yani.
Ne kadar güzel şeyler söylüyorsun.
Ben gerçekleri söylüyorum hayatım.
Beni şımartıyorsun ama Ricardo.
Şımarmak senin hakkın Celeste.
Elin Brezilya'sında kadın kıymetli tabii.
Sen benim karımsın.
Hayır bu Celeste ne yapıyor da bu adam böyle pervane oluyor etrafında? Varsa bir formülü söyle de biz de uygulayalım Celeste.
O kadar mutluyum ki Celeste. Çocuğumuz olacak.
Ah evet Ricardo, bir bebeğimiz olacak.
Ha bu bebek olacak diye adam böyle pervane olmuş.
İkimizin bebeği. Aşkımızın meyvesi.
Tabii ya. Bebek. Ey ev ahalisi! Duyduk duymadık demeyin.
Hayırdır Ürperi, ne var?
Sana çok önemli bir haberim var Ricardo. Ee, yani Metin.
Ay neymiş, ben de çok merak ettim.
Sen de merak etmelisin Rüya. Çünkü bu haber seni de ilgilendiriyor. Çok yakında bir kardeşin olacak.
Ne?
Evet, hamileyim.
Ciddi misin Ürperi?
Ay oradan laubali mi görünüyorum Metin? Ne oldu? Ay yeni geleni kıskandı herhalde. Ama Metin ben onları ayırmayacağım, eşit seveceğim.
Ah canım benim. Ah, sen gel. Gel hemen şöyle bir otur. Ağır da taşıma bırak. Otur bakayım. Otur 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 otur. İyi misin?
<laughs> Evet, beni şımartıyorsun Ricardo. Metin.
Ben ben Rüya ile bir konuşup geliyorum. Bir yere kıpırdama, yorma kendini. Rüya. Yavrum ne oldu?
Duydun değil mi rezilliği baba?
Ne rezilliği kızım?
Baba anlamazlıktan gelme. Bu saatten sonra çocuk nereden çıktı?
Çocuğun saati mi olur evladım?
Baba arkadaşlarıma rezil olacağım ya. Nereden çıktı çocuk? Ürperi abla daha kendisi çocuk beynine sahip. Başka çocuğa ne gerek var?
Yavrucuğum, birincisi Ürperi genç bir kadın. Çocuk sahibi olmak en doğal hakkı. İkincisi çocuk eve neşe getirir. Sen sokaktaki çocukları sevmiyor musun? Bak şimdi elinin altında çok sevebileceğin bir kardeşin olacak.
Aman ne güzel. Siz artık üçünüz mutlu bir aile olursunuz.
Ne biçim söz bir tanem?
Duyduğun gibi işte baba. Artık bana ihtiyacınız kalmaz. Karın var. Çocuğun da olacak. Oh ne güzel.
Gel bakayım sen benim yanıma birazcık. Sen benim bir tanecik küçüğümsün. Sen benim can yoldaşımsın. Benimle ağladın, benimle güldün hayatın boyunca. Benim sana baktıkça içim titriyor. Her Allah'ın günü böyle bir kızım olduğu için Tanrı'ya şükrediyorum ben. Hep kendi kendime soruyorum. Nasıl bir sevap işledim ben de böyle bir çocukla mükafatlandırdı beni diye. Onun için ben bu mükafatımdan asla vazgeçmem. Sen benim bir tanecik küçük prensesimsin ve hep öyle kalacaksın. Tamam mı?